Patara Antik Kenti'nin simgesi olan kent kapısının önündeyiz. Kent kapısı kara yönünden gelen insanları karşılayan, kente girişi simgeleyen ve onları ihtişamıyla hayretlere düşürecek kadar güzel bir yapı. Bu yapı bölgede bulunan yerel kireç taşlarından yapılmıştır. 19 metre uzunluğunda ve 10 metre yüksekliğindedir. 4 ayak üzerinde durmakta ve 3 kemer açıklığına sahiptir. Kemerleri, yan kemerleri 2 metre 50 santim genişliğindeyken ortada bulunan ana kemer 3 metre 60 santim genişliğinde ve bu kemerin üzerinde de kare şeklinde bir açıklık var. Yine kemerlerin üzerlerinde nişler bulunmakta ve bu nişlerde de önemli heykel ya da büstlerin bulunduğuna dair izler tespit edilmiştir. Milattan sonra 1. yüzyılda yapılmış olan bu kent kapısını kimin yaptırdığı konusunda yapan araştırmalarda buradaki kornişlerin üzerine Likya halkının metropolisi Patara halkı tarafından yaptırıldığı yazısı tespit edilmekte. Yine farklı yazılarda Likya ve Pamfilya eyaleti valisi Mettius Modestus tarafından kendisi ve aile fertlerini onurlandırmak amacıyla yaptırıldığına dair yazılar tespit edilmiştir. Mettius Modestus, İmparator Traian'ın valisi olarak M.Ö. 100 civarında Patara'da bulunmuş ve bölgenin en büyük yöneticisiydi. Ve kent merkezine giden bu 23 metre genişliğindeki caddenin üzerine böyle bir yapı yaptırarak kendisini ve ailesini unutulmaz kılmaya çalışmıştır. Bu kapının bir diğer özelliği kapının üzerindeki ve çevresindeki duvarlardan gelen suları toplayan bir yeraltı künk sisteminin bulunması ve bu suların kapının hemen önünde bulunan sekizgen şekilli 5,5 metre 7,70 boyundaki bir havuza aktarılması, bu havuzun da kapıyla beraber yaptırılmış olması ihtimali yüksek. Hem bölgenin izolasyonunu sağlamak hem de suyla bir farklılık katmak amacıyla meydana getirilmiş olmalıdır.